Saygıdeğer basın mensupları, değerli arkadaşlar, öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu hafta ülkemizin çeşitli illerinden gelen doğal afet haberleriyle hep birlikte millet olarak sarsıldık. Sel felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Deva Partisi ve şahsım adına Allah'tan rahmet, felaketten zarar gören vatandaşlarımıza ise geçmiş olsun diliyorum. Kontrolsüz bir büyüme hırsı, doğaya tahakküm arzusu, rantiyeciliğe dayalı ekonomi, doğa, kültür ve tarihi doku yıkımı olarak bizlere geri dönüyor. Bu hırsa dur diyemezsek, ekolojik yıkım gelecekte hepimize yaşanmaz bir ülke bırakıyor. Doğal, kültürel değerlere sahip çıkmak, geleceğimize sahip çıkmak demektir. Bu yıkıma karşı tüm toplum ve siyaset ortak mücadele etmeli, talana hep birlikte dur demeliyiz. Kıymetli arkadaşlar, öncelikle Sakarya Hendek'te yaşanan patlamalar sonucunda hayatını kaybeden işçilerimize ve askerlerimize de Allah'tan rahmet, yakınlarına ve tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Ciddi ihmaller sonucu yaşanan iş kazaları Türkiye'nin son dönemdeki en önemli sorunlarından biridir. 2019 yılında 1736 işçimiz iş kazası nedeniyle yaşamını yitirmiştir. Ne yazık ki ülkemiz 2019 yılında işçiler için dünyadaki en kötü 10 ülke arasında yer almaktadır. Hiç şüphesiz ki bu ölümlerdeki en büyük sorumluluk iş kazalarına bu işin fıtratında var anlayışıyla yaklaşan zihniyete aittir. Dünyanın gelişmiş ülkelerinde fıtrat olmayan şey neden bizim fabrikalarımızda, madenlerimizde, inşaatlarımızda işin fıtratı olabilmektedir? Deva Partisi olarak işçilerimizin sağlığı ve iş güvenliği en çok önemsediğimiz konuların başında gelmektedir. İktidara geldiğimizde evrensel standartlarda bir iş güvenliği anlayışını tüm yönleriyle hayata geçirecek ve bu çağ dışı tabloya son vereceğiz. Etkin soruşturma ve cezaların uygulanmaması nedeniyle üstü kapatılmaya çalışılan bu ve benzeri tüm olayların takipçisi olacak, tüm vatandaşlarımızın ve işçilerimizin sağlıklı bir çevrede yaşaması, çalışması ve hayatları için gerekli önlemlerin alınmasını sağlayacağız.
Değerli basın mensupları, 11 Temmuz 1995'te dünyanın ve Avrupa'nın gözleri önünde Srebrenica soykırımı yaşanmıştır. 8372'li Bosnalı kardeşimiz ağır silahlarla vahşice katledildi. Soykırım hiçbir zaman tek bir topluma karşı işlenmez. Tüm insanlığa karşı işlenir. Ali İzzetbegoviç'in ne yaparsanız yapın ama soykırımı unutmayın. Çünkü unutulan soykırım tekrarlar sözleri her zaman aklımızdadır. Öte yandan Doğu Türkistan'da yakın tarihin en büyük insanlık suçlarından birisi yaşanmaktadır. Çin devletinin Uygur Türklerine yönelik uyguladığı kültürel soykırım son yıllarda şiddetini artırarak demografik soykırıma dönüşmüştür. Hem konsantrasyon kamplarındaki insanların maruz kaldığı şiddeti hem de kamp dışında hayatın her alanını kuşatarak devam eden demografik soykırımı gündemde tutmak ve buna en kararlı bir biçimde, en güçlü bir biçimde tepki göstermek sivil toplum, medya, devlet yetkilileri ve uluslararası toplumun en öncelikli görevidir. İktidarın bu hususta ciddi bir adım atmak ve dünya kamuoyunu ayağa kaldırmak şöyle dursun, tepki dahi göstermemesi insanlık adına utanç vericidir. Saygıdeğer arkadaşlar, İstanbul Sözleşmesi Türkiye'nin öncülüğünde hazırlanan, İstanbul'da imzaya açılan ve ilk imzacısının Türkiye olduğu ve iktidarın yakın zamana kadar sessiz devrimleri arasında saydığı bir sözleşmedir. Sözleşme, şiddeti insan hakları ihlali olarak tanımlaması ve devlete bu konuda dört temel yükümlülük yüklemesi bakımından oldukça önemlidir. Devletlere kadına yönelik şiddeti önleme, şiddete uğrayan kadınları koruma, şiddet failini yargılama ve şiddeti önleyecek politikalar geliştirme yükümlülüğü getirmektedir. Ayrıca sözleşmede devlet kadına yönelik ayrımcılığı ortadan kaldırmakla yükümlü tutulmuştur. Sözleşme doğrultusunda hazırlanan 6284 sayılı kanun da bu yükümlülükler kapsamında kadınların her türlü şiddete ve ayrımcılığa karşı korunması için güçlü bir mekanizma kurmaktadır. İstanbul Sözleşmesi esas olarak kadının yaşam hakkını korumaktadır. Ne yazık ki bu hakka en ağır müdahale olan kadın cinayetleri toplumumuzda giderek artış göstermektedir. Sözleşmeden imzanın çekilmesi durumunda kadın cinayetleri, kadına yönelen şiddet ve cinsiyet ayrımcılığı gibi konularda tablonun daha da kötüleşeceği, tüm hukuki kazanımların, devletin ve sivil toplumun verdiği tüm emeklerin çöpe atılacağı ortadadır.
İstanbul Sözleşmesi kadınları ayrımcılıktan korumak ve kadını güçlendirmek için kadınlarla erkekler arasında önemli ölçüde var olan eşitsizliği engellemeyi ve eşitlik ilkesini güçlendirmeyi amaçlamaktadır. 2020 Cinsiyet Eşitliği raporunda Türkiye 153 ülke arasında sadece 130. Sıradadır. Tablo böyleyken toplumumuzda kadın ve erkek eşitliği üzerine bir tartışma yürütülmesinin abesle iştigal olduğu açıktır. Ne yazık ki toplumsal gerçeklikten uzak, suni korkular ve gerekçeler öne sürülerek sözleşmeden imzanın çekileceğine dair yapılan açıklamalar kaygı vericidir. Sözleşmenin aile yapısına karşı olduğunu savunmak yanlıştır. Aile yapısını tahrip eden iktidarın da devamlı beslediği şiddet kültürüdür ve toplumun mahkum edildiği yoksulluktur. Diğer taraftan şiddetin toplumsal ve kültürel altyapısıyla mücadele az güçlü bir hukuki yapı kadar önemlidir. Devlet mevcut hukuki yapıyı yıkmak yerine şiddetin toplumsal ve kültürel altyapısına karşı sivil toplum ile birlikte etkin bir şekilde mücadele ortaya koymalıdır. Şiddet girişiminde bulunanlara yönelik tedavi programları hazırlanmalıdır. Şiddete karşı toplumsal farkındalığı artıracak kampanyalar gerçekleştirilmelidir. İlkokuldan başlayarak eğitim müfredatına bu konuya dair bilgilendirici ve eğitici eklemeler yapılmalıdır. Şiddet mağduru kadınlar polis ya da savcılığa başvurduğunda etkin bir şekilde korunmalı, koruma sağlamayan, işini savsaklayan kamu personeli hakkında en ağır idari ve hukuki yaptırımlar uygulanmalıdır. Sözleşmeyi okuyan herkesin bildiği üzere bu koruma mekanizmaların hepsi sözleşmede yer almaktadır. Amacımız kadına yönelik şiddetle ve kadına yönelik ayrımcılıkla mücadele etmekse bu sözleşmeden imza çekme tartışmaları yerine sözleşmenin devlete yüklediği yükümlülüklere odaklanılmalıdır. Ve sözleşmeye itiraz eden herkesin erkek egemen yaklaşımlarla soyut cümleler kurmak yerine kadına yönelik öldüren şiddetle mücadelede nasıl daha güçlü bir biçimde mücadele edebileceğimize dair öneriler sunmalıdır. Değerli basın mensupları, ekonomik olarak ciddi bir krizin ortasındayız. Yerli ve yabancı yatırımcının Türkiye'ye yönetenlere güvenmemesi, enflasyon, işsizlik, yolsuzluk ve nihayetinde yoksulluk ve açlık Türkiye'nin en temel sorunu olarak karşımıza çıkmıştır.
Ancak ne yazık ki böylesi bir dönemde iktidarın gündemi milletimizin gündeminden çok farklı ve çok uzağındadır. Oysa tüm gücümüzle vatandaşlarımızın evlerine ekmek götürmesini, çocuklarımızın temel ihtiyaçlarının karşılanmasını ve işsizlik başta olmak üzere ağır ekonomik buhran karşısında sorunların çözülmesini ve sağlamaya yönelik politikaların hayata geçirilmesini sağlamak zorundayız. 2002 yılında kişi başına düşen milli geliri Türkiye'den daha düşük olan Rusya, Çin, Romanya, Bulgaristan ve Kazakistan gibi ülkeler 2019 itibarıyla Türkiye'den daha yüksek bir kişi başına düşen milli gelire sahip durumdadırlar. Tek başına bu tablo dahi Türkiye'nin her geçen gün nasıl yoksullaştığının ve fakirleştiğinin en bariz göstergesidir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi referandumundan önce Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'nin zenginleşeceğini, işsizlik sorununun çözüleceğini, enflasyonun düşürüleceğini belirtmişti. Ancak gelinen noktada dolar lira kuru 3.60'dan 6.86'ya yükselmiş, orada bile ancak piyasa manipülasyonlarıyla tutuluyor ve uzmanlara göre reel olarak 7.50 de olması gerekirken bunun yanında işsizlik ve enflasyon ise vatandaşların artık resmi istatistik rakamlarına inanamayacağı kadar artmıştır. Hiç şüphe yok ki bu tablonun sorumlusu demokrasiyi, insan haklarını ve adaleti ayaklar altına alan, Türkiye'yi yasaklara, yolsuzluklara ve yoksulluğa mahkum eden yönetim anlayışıdır. Çözümü ise keyfilikten uzak, evrensel standartlarla bir demokrasi ve hukuk anlayışını egemen kılan, şeffaflığı ve liyakati ilke edinmiş bir yönetimin iş başına gelmesidir. Kıymetli basın mensupları, iktidar tarafından suni gündemlerle ekonomik krizin üstü örtülmeye çalışılırken, maalesef Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vatandaşlarımızın ihtiyacını karşılayacak ve sorunlarına deva olacak çözümleri bulmaktan çok uzaktadır. Kanunların iktidarın toplumu içe kapatma ve tek tipleştirme ihtiyacına hizmet etmekten öteye geçememekte, Türkiye Büyük Millet Meclisi torba kanunlarla ve Cumhurbaşkanı kararlarıyla tamamen etkisizleştirmektedir. Bu minvalde atılan adımlardan birisi de ne yazık ki avukatlık kanununda yapılan ve geçtiğimiz hafta genel kurulunda kabul edilen değişikliklerdir.
Bu kanun ülkemizde yargı bağımsızlığını daha da artıracak, kutuplaşmayı daha da derinleştirecektir. Eğer iktidar başarabilirse bundan sonra iktidar partisine bağlı avukatların kurduğu baroların muhatap alınacağı, diğerlerinin terör örgütü mensubu olmakla suçlanacağı karanlık güzler Türkiye'yi beklemektedir. Netice itibariyle vatandaşlarımızın savunma hakkı ve adil yargılanma hakkı ciddi bir darbe almıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu konuyla ilgili mutlaka ve mutlaka etkin bir çaba içerisine girmek zorundadır. Avukatlık kanunu bağlamında Türkiye Barolar Birliği'nin seçim sisteminin değiştirilmesi temsilde adaleti ve demokrasi ilkelerini ağır bir biçimde zedelemiştir. Bu aynı zamanda Türkiye Millet Meclisi'nin de ayıbıdır. Deva Partisi olarak iktidara geldiğimizde avukatlık kanunu yeniden düzenleyerek baroların ve avukatların asıl ihtiyaçlarını gidermek üzere demokratik ve adil temsil ilkeleri gereği gerekli düzenlemeleri yapacağız. Değerli arkadaşlar, son olarak yarın 15 Temmuz. Bundan tam 4 yıl önce FETÖ'nün TSK içindeki uzantıları ile tanklarla, savaş uçaklarıyla ve en ağır silahlarla demokrasimize, özgürlüğümüze ve milletimizin canına kastettiler. Çok şükür iradesine vurulmaya çalışılan bu darbe karşısında halkımız demokrasiye sahip çıkmayı bilmiştir. 251 vatandaşımızın şehit olduğu ve binlercesinin yaralandığı 15 Temmuz 2016 gecesi yaşananlar göstermiştir ki halkımız egemenlik kayıtsız şartsız milletindir anlayışından asla taviz vermeyecektir. Öte yandan 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında yaratılan siyasi iklim, üzerinden 4 yıl geçmesine rağmen yaşanmaya devam eden hukuk tanımaz uygulamalar, demokrasimiz ve özgürlüklerimiz açısından kabul edilemez boyutlara ulaşmıştır. Anayasa ve kurumların yok sayılması, siyasete egemen olan hoyrat dil, yaşanan insan hakları ihlalleri ve hukuksuzluklar, darbe ve darbeciler bahane edilerek Türkiye'de kurulmaya çalışılan otoriter yönetimin birer sonucudur. Hiç şüphesiz ki devletimiz terörle etkin bir şekilde mücadele edecektir. Ancak terörle mücadele hukuk içinde ve hukukun üstünlüğü ilkesi gözetilerek yapılmalıdır ve bahane edilmemelidir insan hakları ihlalleri karşısında.
İktidar bunu yapmadığı için uygulamaları ciddi mağduriyetler oluşturmakta. Bu durum en çok darbecilerin ve terör örgütlerinin işine gelmektedir. Evrensel standartlarla bir demokrasiyi, hukukun üstünlüğünü ve özgürlükleri yaşatmaya çalışmayan her türlü siyaset anlayışının halkın iradesine vurulmuş bir darbe olduğu unutulmamalıdır. Hepinizi saygıyla selamlar, iyi günler dilerim.